Yardım isteyecekseniz sadece ALLAH'tan yardım isteyin ve sabredin diyor. İşte Müslümanın itikadi konularından birisi kardeşler. Eğer ALLAH'tan başkasının gücünün yetmeyeceği şeyler varsa o konuda sadece ve sadece kimden yardım istenirmiş? ALLAH'tan yardım istenirmiş. ALLAH'tan başkasından bu konuda yardım istenirse şirk olur bu. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in budur işte. Hazreti Musa o Fatiha'daki şeyi burada söylüyor bakınız. Diyor ki Gâle Musa li kavmihi ista'inu billahi vasbiru. Ey kavmim, eğer yardım isteyecekseniz bu durumunuzdan kurtulmak için, bu durumunuzdan sizi kurtarması için yardım isteyecekseniz ancak ALLAH'tan isteyin. Ve şu andaki içinde bulunduğunuz duruma da sabredin. Allah sizi kurtarıncaya kadar şu anda içinizde bulunduğunuz duruma da sabredin diyor. Günümüzdeki insanlar ne yapıyorlar? ALLAH'tan başkasından istihanede bulunuyorlar. ALLAH'tan başkasına sığınıyorlar. Özellikle bugün tasavvufta birçok şirk ve küfür gırla gidiyor. Birçok bidatlar gırla gidiyor. Adam uçaktan düşecek, yetiş ya şeyhim diyor. Medet ya şeyhim diyor. Yetiş ya Gavs-ı Geylani diyor adam. Gelecekmiş, onu kurtaracakmış. Bak ALLAH'ın ayetine ters hareket ediliyor. O zaman sadece uçak düşüyor, sadece ALLAH'a yalvarabilirsiniz. Orada sizi sadece Allah kurtarabilir. Yetiş ya Muhammed deseniz o anda, yani peygamberimizi çağırsanız küfre girersiniz. Dinden çıkarsınız. Gâle Musa li kavmihi ista'inu billahi vasbiru. Dedi ki ey kavmim, yardım isteyecekseniz sadece ALLAH'tan yardım isteyin ve sabredin. İnnel arda lillah, yeryüzü ALLAH'ındır. Şu sizin sahip olduğunuz topraklar, tarlalar, arsalar sizin mi zannediyorsunuz? Kimden aldınız siz? Hazreti Adem geldiği zaman, çocuklarıyla yeryüzüne indirildiği zaman o yeryüzü yine var mıydı? O yeryüzünü Hazreti Adem ve evlatları meccanen sahiplenmediler mi? Onlar işlediler, başkalarına sattılar. Ondan sonra gelenler başkalarına sattılar. Neyi sattılar? Toprağı satmadılar. Siz tarla almıyorsunuz, siz arsa almıyorsunuz. Yeryüzü ALLAH'ın. Siz o tarlanın ya da arsanın kullanım hakkını satın alıyorsunuz. Hani bir dükkan devreterken hava parası veriyorsunuz ya, onun gibi bir şey. Yeryüzü ALLAH'ın. ALLAH'ın yeryüzünü, ALLAH'ın arzını işlemiş bizden önceki gelenler. Ekilmeyecek yerleri ekilir hale getirmişler. Onun kullanım hakkını bize satıyorlar. Nitekim kıyamet koptuktan sonra Allahu Teala hiç kimse kalmayınca Allahu Teala bugün hüküm kimin diyecek. Bugün mülk kimin diyecek. Kimin mülk? Cevap veren olmayınca yine kendisi cevap verecek. ALLAH'ın, bugün mülk ALLAH'ındır diyecek Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Mülk ALLAH'ındır.